Klasik bir kötü kalpli cadı prenses hikayesi değil bu. Burada başrolde bir genç var, adı Kenai. Ergenlik çağında aceleci, öfkeli ve hayatı çözmeye çalışan bir genç. Kabile geleneğine göre herkes bir yaşam rehberi alıyor. Sevgi, bilgelik, cesaret gibi değerleri temsil eden totemler bunlar. Peki Kenai'ye ne veriliyor dersiniz?
Sevgi ayısı mı? Değişmek isteyen var mı? Değiştiremezsin.
İşte film tam olarak aslında burada başlıyor. Çünkü Kenai henüz ne sevginin gücünü biliyor ne de bir ayının gözünden dünyaya bakmanın ne anlama geldiğini. Kenai'nin abisi Sitka bir ayı tarafından öldürülünce, daha doğrusu ayı Sitka'nın ölümüne sebep olunca Kenai de intikam yemini ediyor ve o ayıyı bulup sonunda öldürüyor. Ama işte hayat bu. Bazen neye dönüştüğünü fark etmeden bambaşka biri olursun. Kenai öldürdüğü o ayının yerine geçiyor. Ve işte o an gerçek hikaye başlıyor. İnsan olarak düşman gördüğü o canlılar artık onun ailesi, kardeşi ve dostu oluyor. Bakış açısı değişince dünya da değişiyor. Peki filmin küçük ve gerçek yıldızı kim biliyor musunuz? İsmi Koda. Küçük, hiperaktif, sevimli mi sevimli bir ayı yavrusu. Ama yüzeyin derinine indiğimiz zaman Koda da kayıplarla dolu bir geçmiş taşıyor. Annesi yok ama umudunu, gülümsemesini hiç kaybetmiyor. Kenai ile olan yolculuğu bir kardeşten daha çok bir baba oğul ilişkisine dönüşüyor. Koda Kenai'ye sevgiyi öğretiyor. Kenai de Koda sayesinde kendini affetmeyi öğreniyor. Ayı Kardeş filmi aslında sadece bir dönüşüm hikayesi değil. Aynı zamanda doğa ile uyumun, ataların ruhlarıyla bağ kurmanın, hayvanlarla bir olmanın da hikayesi.
Gördüklerim asla kıyaslanmaz.
Kabiledeki yaşlılar büyük ruhlardan bahseder. Gökyüzüne baktığında sadece yıldız görmezsin. Orada ataların, dostların, geçmişin ve hatta geleceğin vardır. Bu arada Disney'in o dönemki filmlerine baktığımız zaman en çok doğaya saygı duyduğu bir yapımdır. Yalnızca eğlendirici değil, aynı zamanda öğreticidir. Bir animasyonu unutulmaz yapan şey nedir? Görsel mi? Evet. Hikaye mi? Kesinlikle. Ama müzikler?
Yol gösterin yüce ruhlar, elimizden tutun, ışığınız içimize dolsun. Gösterin herkesin eşit olduğunu, nefes aldıkça biz kardeş sayılırız, hem de sonuna kadar.
Yapılan şarkılar sadece film için değil, izlerken ruhumuzun bir parçası da oluyor adeta. Bu şarkılar bize empati nedir bunu anlattı. Kenai'nin o dönüşümünü biz de bu şarkılar sayesinde kalbimizde yaşadık. Çünkü o şarkılar içimize işledi. İzlemeyen varsa spoiler geliyor, hazır mısınız? Kenai ne yapıyor sonunda? İnsan olma hakkı verildiğinde bunu reddediyor. Çünkü onun için ayı olmak bir ceza değil.
Bir armağana dönüşüyor. Artık Koda'nın kardeşi, onun gözüyle bakan biri ve belki de nihayet sevginin ne demek olduğunu gerçekten bilen biri. Arkadaşlar, Ayı Kardeş sadece çocuklar için değil, büyükler için de anlatılan bir hikayedir. Çünkü bazen kabul edelim, hepimiz Kenai gibi hatalar yaparız. Koda gibi sevgiyi ararız. Ve bazen düşman gibi gördüğümüz şeyin aslında sadece anlayamadığımız bir şey olduğunu fark ederiz. Bir gencin hayatı anlaması için ayıya dönüştüğünü izledik. Ama unutmayın, gerçek dönüşüm dışarıda değil, içeride başlar.
Herkesin eşit olduğunu, nefes aldıkça biz kardeş sayılırız. Hem de sonuna kadar, sonuna kadar.